28 yılda 200 bin kursiyer yanılmış olamaz. Sunduğu hizmet ve yeniliklerle dil eğitiminde çığır açan UDK, %50 indirimle 7'den 70'e herkesi dil öğrenmeye davet ediyor. Üstelik %100 başarı garantisi, akıllı tahtalı modern sınıfları, uzman eğitim kadrosu, uzaktan eğitim imkanı, Milli Eğitim Bakanlığı ve konsolosluklar onaylı sertifika, size özel program seçenekleri, size özel ödeme kolaylıklarıyla. Kitaplar, kaynaklar ve sınavlar bedava. Bu benzersiz fırsatı kaçırmayın. Köklü kurumsal yapısıyla 1987'den beri UDK. İngilizce, Almanca, Fransızca, Arapça ve diğer tüm dillerde eğitim, sınav, vize ve tercüme hizmetleri. UDK'nın öğretme, konuşturma, kazandırma ve kavuşturma garantilidir. Adres: Belediye Yanı, Güney İşhanı, Kat 1. Telefon 0382 213 86 60, 0532 411 73 55. www.udk.com.tr. UDK, Uluslararası Diller Kurumu. Yerel sinerjinin global gücü.